El mef'ul Lieclihi. El mef'ul Lieclihi ya da diğer ismiyle el mef'ulu leh şeklinde de isimlendirebiliyoruz. El mef'ulu leh şeklinde de isimlendirebiliyoruz. Huve, o, yani mef'ulun li ecli ya da mef'ulun leh. Mastarun, mastar bir kelimedir. Yani fiil değildir, mastardır. Mansubun, mansuptur. Yani sonu fetha üzere gelir. Ye'ti, gelir. Li yubeyyine, li yubeyyine açıklamak için. Sebebe, sebebini, vuku'il fi'li, fiilin oluş sebebini açıklamak üzere gelen mansup bir mastardır. Fil cümleti, cümlede. Cümlede fiilin oluşma sebebini açıklamak için gelen mastar bir mansup kelimedir. Ya da mansup bir mastardır. Ye'ti ba'del masdari. Mastardan sonra gelir. El mef'ulu li eclihi, yani mef'ul li eclihi olan mastardan sonra gelir. Hurufu cer, harfi cerler gelir. Yunasibu fi'lehu, fiiline uygun, yani e, mastarın fiiline uygun demek istiyor. Fiiline, yani yapılan eyleme uygun harfi cerler gelir. Mislu heraben min. Herabe kelimesi min ile kullanılır. Kaçmak, bir şeyden kaçmak. İştiyakan ile, iştiyak kelimesi arzu etmek anlamında ila harfi ceri alır. İhtiyacen ile, aynı şekilde ihtace, yahtacu, ihtiyaç kelimesi de ila harfi ceriyle kullanılır. Demek ki e, mef'ulun li eclihi mastar olan, mansup olan bu kelimeden sonra o kelimeye uygun harfi cerlerle devam edip e, yeni mef'uller alabilir. Örneğin لِمَاذَا تَتَعَلَّمُ اللُّغَاتِ؟ Niçin dilleri öğreniyorsun? اَتَعَلَّمُ اللُّغَاتِ, dilleri öğreniyorum. Hubben fil ilmi. İlmi sevdiğimden dolayı, ilim sevgisinden dolayı. Bakınız, hubben kelimesi mastardır, mansuptur. Mastar, mansup, Mef'ulun lieclihi olmuştur. Sebep bildiriyor. Yapılan eylemin, öğrenme eyleminin sebebini bildirdiğinden dolayı mastar, mansup, mef'ulun lieclihi olmuştur. Fi harfi ceri ehabbe yuhibbu hubben fi harfi ceri de kullanılır. Uhibbuke fillahi, seni Allah için seviyorum dediğimizde uhibbuke fillahi deriz. Diğer bir örnek, limâzâ harace İbrahimu minel beyt. İbrahim neden evden çıktı? Harace İbrahimu, İbrahim çıktı. Haraben, kaçarak, kaçmak için. Mined dacic, gürültüden kaçmak için İbrahim çıktı. Burasına minel beyti şeklinde ekleyebilirsiniz. Diğer bir örnek, limâzâ beket Line. Line niçin ağladı? Beket Line, Line ağladı. İştiyakan, bakınız yine mastar, mansup. İştiyakan ile usratiha, ailesine, ailesine özleminden dolayı Lina ağladı. Ailesini özlediği için. Evet. Bu şekilde örneklerde gördüğümüz gibi nedir? Mef'ulun leh ya da mef'ulun li eclihi cümlede eylemin, fiilin sebebini bildirmek için gelen mastar, mansup bir kelimedir. Evet arkadaşlar, mef'ulun li eclihinin örnekleri. Bir cümlede fiil cümlesiyle sebep bildiriyor. İkinci cümlede mef'ulun li eclihi yaparak, yani mastar ve mansup yaparak fiilin sebebini bildiriyor. Mahmut Malezya'ya gitti. Niçin diye soruyoruz. لِأَنَّهُ يَرْغَبُ fi ile kullanılıyor. İstiyor, çünkü istiyor. İkmali diraseti doktora, doktora eğitimini tamamlamak istediğinden dolayı Malezya'ya gitti. Aşağı geliyoruz. Aynı örneğin mef'ulün liyeclihi ile yapılmış şekli. Üstteki fiil cümlesini, fiili altta mastara çevirip sebep bildiren bir yapıya çeviriyoruz ve böylece buna da mef'ulün liyeclihi diyoruz. Mahmut Malezya'ya gitti. Niçin? Rağbeten mastar, mansup. Rağbet kelimesi fi harfi ceri alır istemek anlamında. İstediği için, doktora eğitimini tamamlamak istediği için.
Mef'ulun lieclihi olmuştur. Anne gereçleri satın aldı. Minesuk çarşıdan. Niçin diye soruyoruz. Litucehhize hazırlamak için, taamet duyuf misafirlere yemek hazırlamak için. Aşağıda şuradaki litucehhize fiilimiz, sebep bildiren fiilimizi masdara çevirip mef'ulün lieclihi yapıyoruz. Bakın. Anne gereçleri satın aldı çarşıdan. Niçin? Techizen hazırlamak için. Li ta'amid duyuf misafirlerin yemeğini hazırlamak için. Techizen kelimesi cehheze yücehhizu kelimesinin mastarı mansup gelmiştir. Yapılan eylemin sebebini bildiriyor. Mef'ulün lieclihidir. Meryem her gün yarım saat yürüyor. Niçin? Key tuhafiza, korumak için. Ala harfi ceri kullanıyoruz. Tuhafiza fiiliyle. Sıhhatihe, sağlığını korumak için. Aynı cümleyi şu kısmı masdara çevirip, mastar ve mansup yapıya çevirip mef'ulün lieclihi yapacağız. Temşi Meryem kulle yevmin nısfe saatin. Her gün yarım saat yürüyor Meryem. Niçin? Hifazan. Hifazan kelimesi hafaza yuhafizu hifazan mastar mansup ala harfi ceriyle kullanıyoruz. Sıhhatihe, sağlığını korumak için. Yebhasu hayri an. Behası an ile kullanıyoruz. Hayri arıyor. Amelin ahar, diğer bir iş. Ba'de zuhr, öğleden sonra. Niçin soruyoruz? Li'ennehu yahtac, çünkü onun ihtiyacı var. İlel, ilel mali, mala, paraya ihtiyacı var. Aynı şurada sebep bildiren fiil cümlemizi masdara çevirip mef'ulün lieclihi yapacağız. Yebhasu hayri an amelin ahara ba'de zuhr. Öğleden sonra Hayri başka bir iş arıyor. İhtiyacen masdara çevirdik. İhtace yahtacu ihtiyaç. Mastar, mansup, ila harfi ceriyle de kullanıyoruz. Lamla da kullanıyoruz. İhtiyacen ilel mali, mala ihtiyaç duyduğundan dolayı. Nezhebu fi utlati nihayetil usbu. Hafta sonu tatilinde gidiyoruz. İlel gâbeti, ormana. Key nestemti'a, bi harfi ceriyle kullanıyoruz. Bi cemali tabiati, doğanın güzelliğinden faydalanmak için hafta sonu tatilinde ormana gidiyoruz. Aynı cümle key nestemti'a fiilimiz, fiil cümlemiz, sebep bildiren fiil cümlemizi masdara çevirip Mef'ulün lieclihi yapıyoruz. Nezhebu fi utlati nihayetil usbu. Hafta sonu tatilinde gidiyoruz ilel gâbeti ormana. İstimta'an bi ile kullanıyoruz. Bakın mastar mansup mef'ulün lieclihi sebep bildiriyor. Niçin gidiyoruz? Doğanın güzelliğinden faydalanmak için.